Aa.
Tanıdın mı? Resim?
Siktir git ya. Sen kimsin amına koyayım ya? Hayatım hoş geldin. Malın biri geldi diyor ki aa resim çekelim mi diyor TikTok için.
Kim o?
Nereye dokanıyor, nereye dokanıyor dedi? Ne? Demek bu lafın ucu senin gibi değerli bir şahsiyete dokanıyor öyle mi? Çok özür dileriz, hata ettik beyefendi.
Özrünüz kabul edilmiştir. Hatanızı anlamış olmanız
Ulan ayyaş keçi. Senin bir şahsiyetine tükürürüm be. Tüh! Vakti zamanında sen beni aldattın yetmedi. Şimdi de oğlum kızımı aldatır be.
Oğluma vurdun ha!
Sana da vururum.
Yunus'a vurdu lan.
Sana da vururum.
Bana bırak.
Bana
Şahsiyete, bu bünyeye vurdun ha! Yedim seni!
Allah belanı. Allah belanı. Bak gördün mü? Kaportanın boyasını mahvettin. Şimdi yedi de cila atacağım üstüne. Tübe tübe.
Hayrola siz niye geldiniz?
İftara şipşak.
İftara.
Ha iftara.
Oruçlu musunuz siz?
Ha.
Oruçluyuz tabii Yunus Baba.
Ben de oruçluyum valla.
Ağzınızdakiler peki?
Sakız Yunus Baba.
Kraker.
<laughs> Sakız orucu bozmuyor ki. Ne gülüyorsunuz?
Rüstem haklı şipşak. Kraker de bozmuyor galiba. Değil mi Rüstem?
Beleşçi sizi bedava mezar bulsanız girersiniz ulan. Hem oruç tutmazsınız hem de iftara gelirsiniz.
Bırak otursunlar bırak. Hadi.
Komiserime dua edin. Geçin hadi oturun.
Hadi geçin lan geç geç hadi geç.
Bir şey söyleyeyim mi? O serum böyle kafasına sıkar gibi sıktım. O kadar iyi geldi ki.
Kolu sıkıydı yalnız ya.
Olsun, çok iyi geldi.
İşte benim kadınım.
Bir gece kaç yıldız ne önemi var?
Mbappe kardeşimsin, daha da yüksekten tutman lazım dayı. Daha da yüksek bak böyle bak. En tepe. Ama en tepeden. Tabii daha da yüksek o. Daha da yüksek, daha da yüksek. Daha da yüksek, daha da yüksek. Ama işte kardeşimsin. Ah kolum biraz daha kalsa en tepeden koyacağım kardeşim ama işte neyse kardeşimsin.
I saw a piece of heaven waiting patient for me. Lord. And I was running far away. Would open of the world someday. Nobody knows, nobody knows.
Seni besbelli, kiraz beni kaydırmış temelli. Minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
Seni besbelli, kiraz beni kaydırmış temelli. Minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
Bana bak, sen de bir vermiştin, iyi alıştın ha.
Evet, çok özledim. Yakında giyeceğim o cübbeyi, bütün özlemimi de senin üzerinde gidereceğim, merak etme.
Donde todos los días hay lío. Muchos chivatos se quedan resentidos. No pueden con lo suyo y están pendientes a lo mío. Ma, dime qué vamos a hacer. Yo a ti te quiero comer. Cuando pasa mujer me...
Sesimi duydu bombalar ya. Nike Flexi, dondurmam Fantalı Pepsi. Bana epilepsi, doktordan kaçamadım taksi. Bu da benim mesleğim G T A Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir kuş, masada kuş yeni, yersiz Rus. Kazana zor gelir.
Hey, mein Name ist Ümit, the Babo Man, the best in the world oğlum. Wir spielen immer FIFA, damals gab's nicht mal P E S. P E S ist kein Spiel, das macht nur Stress. FIFA ist das beste Spiel, spielt mit uns, yeah!
I am lost in a rainbow, no rainbow is gone. I am lost.
Seni besbelli, kiraz beni kaydırmış temelli. Minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
Do you speak English? Yes. Ha, e, ben no speak English. Ha, bu speak English. Okay.
Okay.
Ne yapmışım ben be?
Sen savcının karşısında nasıl öldürürsün? Sen anasını öldürdüğün bir çocuğun gözünün içine baka baka her gün nasıl yalan söyledin?
Bak beni delirtme, bu hayatta kimse bana adil davranmadı.
Sus!
Ben kendi adaletimi yaratmak için kendi yolumu seçtim çoktan. Bunun dönüşü yok.
Erkekler Bluetooth gibidir. Yakınındaysan çeker, uzaklaştığın anda yeni bir cihaz aranıyor moduna geçerler.
Ne yapmışım ben be?
Sen savcının karşısında nasıl öldürürsün? Sen anasını öldürdüğün bir çocuğun gözünün içine baka baka her gün nasıl yalan söyledin?
Bak beni delirtme, bu hayatta kimse bana adil davranmadı. Sus! Ben kendi adaletimi yaratmak için kendi yolumu seçtim çoktan. Bunun dönüşü yok.
Çalmadın adamım, akılda kalır. Sesim havalı, bu gece de hızlı, takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım.
Arkadaşlar birbirimizi sattı. Seni yerler yerler. Seni ham yapar bu zilliyle.
Abi benimmiş.
Ne seninmiş? He?
Abi benimmiş.
Kırdın kırk yerimden, kalktı tut elimden. Sözünden senin, gördüm hep dururken.
İnsan mı aşktan ölür, yoksa aşk mı insanı öldürür?